Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Contentos platformunun harika bir uygulamasından, yeni bir özelliğinden bahsedeceğiz. Dilerseniz uzatmadan videomuza geçelim. İlk olarak sizlere kısaca bir projeden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Contentos, merkeziyetsiz global içerik ekosistemi oluşturmayı hedefleyen bir proje arkadaşlar. İçerik oluşturmayı ve global çeşitliliği teşvik etmeye ve içeriğin haklarını, değerlerini kullanıcıya iade etmeye, telif haklarını korumaya önem veren bir platform. P2P gelir dağıtımı, merkezi olmayan trafik dağılımı, izlenebilir telif hakkı işlemi, değiştirilemez kredi sistemi de bulunuyor arkadaşlar. Ve burada yol haritasını inceleyebilirsiniz. Şu ana kadar yol haritasında yazan birçok şeyi gerçekleştirdiler ve gerçekleştirmeye de devam ediyorlar. Ve burada global ortaklarını görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bir alt kısımda yatırımcılarına da yer vermişler. Binance Labs tarafından da büyük bir yatırım aldıklarını söyleyebilirim. Kurucu CEO'ları Mick Tsai, ürün başkan yardımcısı, pazarlama başkan yardımcısı ve mühendislikten sorumlu başkan yardımcısı gibi bütün ekibini, danışmanlarını buraya eklemişler. Oldukça işinde uzman bir ekibe sahip olduğunu söyleyebilirim. Evet, Contentos'un bir de token'ı var arkadaşlar. COS Token. COS Token'ın grafiğini incelediğimizde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi günlük %2 bir yükselişe sahip. 7 günlük baktığımızda %18, aylık grafikte %41 ve yıllık grafikte %63'lük bir yükselişe sahip. Ve ATH noktası arkadaşlar 0.08, yani bir sıfır daha atarsa ATH noktasına ulaşmış oluyor. Ve sol tarafta toplam arzını görüntüleyebilirsiniz. COS token'ı satın almak isterseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi Binance, Gate.io, BingX, Latoken, CoinEx gibi birçok borsada bulunuyor arkadaşlar. Bu borsalara üyeliğiniz yoksa videonun açıklama kısmında bulunan link üzerinden üye olarak COS token satın alabilirsiniz. Evet, COS TV açtığımızda arkadaşlar bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor ve sol tarafta önerilen videolarda en başta bizim kanalımızın videosu bulunuyor. Ben de COS TV'ye içerik üretmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sevdiğim bir platform olduğu için ve içerik üretmeyi sevdiğim için buraya içerik üretmeye de özen gösteriyorum açıkçası. Videomuzun asıl konusu Channel VIP özellikleri olacak. Fakat ben asıl konuya başlamadan önce de bir özet geçmek istiyorum ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın projeyle ilgili. Ve aynı zamanda Instagram çekilişlerini de ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Buna da katılım sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar cos tv içerik üreterek veya içerik tüketerek para kazanabileceğiniz bir sistem aslında. İçerik üreticisi olduğunuzda yapılan yorumlardan, yapılan beğenilerden ve izlenmelerden para kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bağış üzerinden de para kazanabiliyorsunuz. Örneğin benim son videom 79 TL kazanmış. Bu videoyu ben dün paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi 50 COS bir ödül geldi. Burada gördüğünüz gibi her yorumdan da küçük küçük ücretler kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel böyle bol emojili bir yorum gelmiş. Videonun açıklama kısmında benim kanalımı da takip edebileceğiniz linki bırakacağım arkadaşlar. İzleyerek nasıl para kazanabilirsiniz? Bundan da bahsedeyim sizlere. Herhangi bir videomuza tıklayalım. Örneğin Bybit Videosuna tıkladık. Videoyu izlediğinizde şu bölümde gördüğünüz gibi sayaç ilerliyor arkadaşlar. Bu sayaçta olduğunda artı 20 pops kazanıyorsunuz. Ve bu biriktirdiğiniz popsları arkadaşlar Pop Defi Now'ında kullanabilirsiniz. Pop Defi Now'ın örneğin 5 çeviri yapalım. Neyim şu an bayağı birikmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 kos kazandım. Toplamda da 150 pop daha kazandım. Çevirmek için 480 harcamıştım. 150'yi çıktığımızda 230 pops'a denk geldi. Bu şekilde buradan da kazanç elde edebilirsiniz. Aynı zamanda günlük girişlerden de ödül kazanıyorsunuz. Günlük olarak gelip buradan klik butonuna tıklamanız yeterli arkadaşlar. Her gün ödül kazanıyorsunuz. 3. gün Ethereum'a da pop kazanıyorsunuz. 7. gün yine aynı şekilde Ethereum'a da pop kazanma şansına sahip oluyorsunuz. Bu bölümde enerjiniz bulunuyor arkadaşlar. Enerji, stamina ve gifting votes bölümü bulunuyor. Bu da sizin günlük olarak izlemiş olduğunuz videolara dayalı olarak ve yükleme yapmış olduğunuz videolara dayalı olarak enerjiniz, staminanız azalıyor arkadaşlar. Evet, şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Channel VIP'ye gelelim. Channel VIP bir SocialFi platformu aslında arkadaşlar. COS TV kendi SocialFi platformunu çıkarttı. Burada büyük kazançlar da elde edebiliyorsunuz. Ben gerçekten iyi bir kar yaptığımı düşünüyorum burada. Popüler odalar kısmını incelediğimizde gördüğünüz gibi burada kişiler var. Peki bu kişiler ne anlama geliyor? Az önce göstermiştim. Benim bir kanalım var Contentos TV'de. Bu kanalımı bir token olarak düşünebilirsiniz ve bazı kişiler tarafından, yatırımcılar tarafından ileride değerleneceğini düşünen kişiler tarafından satın alınıyor. Fiyatı yükseldikçe satabiliyor veya uzun süre tutabiliyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. En başta gördüğünüz gibi MIC bulunuyor. Az önce bahsetmiştim. CEO. Şu an 4000 kos. Ben platforma katıldığımda bu 1000 kos civarındaydı. Biraz erken katıldım ben fakat yakalayamadım. Burada farklı kanallar da bulunuyor. 161 sayfa gördüğünüz gibi oldukça kalabalık. Son odalar kısmını inceleyelim. Örnek olarak Ganando Crypto diye bir kanal katılmış en son. Şu an 8 kos değerinde. Yanındaki 8 kos ve burada 128 kosluk, 162 kosluk hesaplar bulunuyor. Örneğin bunlar da ilk çıktığında 8 kos olarak çıkıyor. Siz 8 kostan satın aldığınızda 162 olduğunda sattığınızda arkadaşlar iyi bir kar kazanıyorsunuz. 150 kos kadarlık bir kar kazanabiliyorsunuz. Örneğin kanalı satın alalım. Örnek olarak sizlere göstermiş olayım. Ticaret bas dediğimizde satın al ve sat butonu çıkıyor. Eğer elinizde varsa zaten sat butonu aktif olacaktır. Yoksa satın al diyerek satışın gerçekleştirebilirsiniz. Evet, başarılı. Burada satın aldıktan sonra kendisine mesajla gönderebilirsiniz arkadaşlar. Burada kendi odamdan bahsetmek istiyorum. Şu an 12 hisse satılmış. Toplamda 8 kişi var. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar hisse sahiplerini de burada görüntüleyebilirsiniz. Ashley proje ekibinden kendisine zaten teşekkür ediyorum. Mick CEO'ları sağ olsun satın almış. Ve farklı yatırımcılar burada arkadaşlar satın almış olarak görünüyor. Ben de 2 tane aldım. Dilersem satabilirim fakat ben satmayacağım. Hatta bir tane daha kendimden satın almak istiyorum ki fiyatım artsın. Böyle geldiğimizde 338 oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatı aldım. 8 kişi satın almıştı.
Ben dahil diğer 7 kişi şu an kâra geçtiler. Örnek olarak satarlarsa kârdalar. Fakat ben kendimi satmayı planlamıyorum arkadaşlar. Fiyat değerimin yukarıda kalmasını istiyorum. Bunu birçok kişi yapıyor. Bu şekilde ön plana çıkıyor. Daha fazla alım satım gerçekleşiyor. Peki bu size ne katacak? Şöyle söyleyeyim. Her yapılan alım satımdan sizler de pay kazanıyorsunuz. Cüzdanınıza COS token olarak geliyor. Kara Cuma bölümünde arkadaşlar ben sizlere fırsatlarımı göstermek istiyorum. Her oda için elde edilen kazançlar. Yani bu ne anlama geliyor? Bu benim daha önceden satın almış olduğum ve sattığım kanalların listesi. Şöyle göstereyim, ben bu kadar kanal gerçekten alım satım işlemi yaptım. Gördüğünüz gibi en kötü 6 kos kar ederken en yüksek 570 kos tek bir hesaptan 2 tane satın alıp yükselince 2 tane satarak yaptım. Şu anki fiyatına baktığımızda 15 pas satılmış. 450 kos yine yüksek bir miktarda. Satmasaydım iki tanesini, bir tanesini bekleseydim şu an 450 kos daha kazanabilirdim örnek olarak. İşte hodl kalmanın da avantajları bu oluyor. Son odalar kısmında gördüğünüz gibi bizim 8'den satın aldığımız şu an 18. Tabii biz aldığımız için yükseldi. Dilerseniz buradan tekrar 8'e satabilirsiniz. Sadece işlem ücreti oluyor fakat ben satmayacağım arkadaşlar. Bekletmeyi düşünüyorum. Şu an elimde olan hesaplarda bunlar arkadaşlar. Burada düzenli olarak da al sat yapmaya devam ediyorum. Evet, sizler de açıklama kısmında bulunan link üzerinden COS TV'ye üye olabilir. Kendi hesabınızı burada satışa çıkartabilir ve hesabınıza COS aktararak buradan dilerseniz video izleyerek COS kazanabilirsiniz. Dilerseniz hesabınıza COS aktararak buradan alım satım gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra Channel VIP'ye üye olmak için bir aktivasyon kodu gerekecek arkadaşlar. Ben sizlere 3 adet kod var burada. Gördüğünüz gibi ben size 3 adet kodu bırakacağım. Bu 3 adet kod tükendikten sonra yorumlar kısmına 3 tane daha ekleyeceğim. Onlar da tükenince bu şekilde ben ekipten kod talep edeceğim. Normalde her gün yenileniyor fakat yoğun bir istek olursa ben düzenli olarak yorumlarda bu kod eklemeyi devam ettireceğim arkadaşlar. Burada New bölümü bulunuyor arkadaşlar. Kullanıcılar için ve oda sahipleri için nihai Channel VIP stratejisi bölümü bulunuyor. Örneğin ben bir oda sahibiyim şu an. Oda sahipleri için olan bölüme tıkladığımda bir Medium makalesine yönlendirdi arkadaşlar. Burada Channel VIP ile alakalı birçok bilgiyi vermiş. Gördüğünüz gibi burada bazı kanalların örneklerini vermiş. Ve geçtiğimiz dönemde bir etkinlik düzenlediler arkadaşlar. Umarım katılmışsınızdır. 4 Aralık 5 Aralık'ta etkinlik sona erdi. Burada bazı hesaplar bulunuyor. Bu hesaplardan satın aldığınızda arkadaşlar toplamda 20 milyon West Token kredi dağıtıldı. Evet arkadaşlar, genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce bir de mainnet cüzdanını göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada yatırma bölümüne geldiğinizde BEP20 adresine COS tokenlarınızı gönderebilirsiniz. COS token Binance borsasında da bulunuyor. Az önce göstermiştim, birçok borsada bulunuyor. Çekmek isterseniz çekme dedikten sonra arkadaşlar yine burada hedef adresinizi yazıp çekmek istediğiniz miktarı yazarak çekebilirsiniz. Benim şu an 3369 adet COS token'ım bulunuyor. West'lerimi de dönüştürdüm. COS'a dönüştür diyerek arkadaşlar bunların dönüşümünü bekliyorum. 6 haftalık bir süresi var. Şöyle göstereyim.
Bugün akşam bitecek bu süre. Bunlar da eklenince belki çekerim, belki alım satım yapmaya devam ederim, belki bir kısmını bırakırım. Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.